Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Rusya'dan satın alınan S dört yüz hava savunma sistemleri ve Suriye meselesine ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Londra merkezli Reuters'a demeç veren Kılıçdaroğlu, Türkiye'nin Washington'la ihtilafa neden olan S dört yüz sistemlerini satın alması için hiçbir neden görmediğini söyledi. Kılıçdaroğlu, S dört yüzleri kimin için kullanacağız bu sorunun cevabını henüz alamadık, büyük miktarda para ödendi ve şu anda depoda bekliyor dedi. Suriye meselesine ve Suriyeli mültecilerin durumuna değinen Kılıçdaroğlu, iktidara gelmeleri halinde de rejimin lideri Esad ile diplomatik ilişkileri yeniden tesis edeceklerini ve milyonlarca mülteciyi geri göndereceklerini söyledi. Kılıçdaroğlu, gerekirse Birleşmiş Milletler devreye girmeli ve Esad'dan yüzde yüz garanti alınmalı. Bu garanti, uluslararası anlaşmalara bağlanmalı, Esad mültecilere saldırmayacak, onların maddi ve can güvenlikleri korunacak ifadelerini kullandı. Geçen yıl Moskova'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Esad arasında yapılan görüşmede, Suriye'deki yabancı güçlerin varlığı eleştirilmiş, söz konusu güçlerin ülkede birliğin sağlanmasını engellediği iddia edilmişti. Böyle bir dönemde C H P liderinin son açıklamaları, Suriye'den olası bir geri çekilmenin işareti şeklinde yorumlandı. Öte yandan Haziran iki bin yirmi üçte yapılması planlanan Cumhurbaşkanlığı seçimlerine işaret eden C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, sandıklarda zafer elde edeceklerini öne sürdü. Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı adaylığı tartışmalarına ilişkin ise elbette kabul ederim. Cumhurbaşkanlığı onurlu bir görev. Beş genel başkanın benim ismimi telaffuz etmesi her şeyden önce benim için onur verici olur. Ayrıca beş genel başkanın bana güven duyması anlamına geliyor. Bu da benim için son derece önemli. Üç. Benim sorumluluğumun arttığını bilmem lazım. Görev yaptığım sürede o beş genel başkana karşı sorumluyum ve onlara asla hayal kırıklığı yaşatmamalıyım. İttifak kimi seçerse seçsin. Cumhurbaşkanının o olacağı çok açık ve net dedi. Anketlerde Kılıçdaroğlu yüzde yirmi sekiz virgül beş ile diğer isimlere kıyasla daha az popülariteye sahip olduğu kaydedildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.